Evet arkadaşlar, e, montaj aşamasına geldik. Şimdi kısaca şöyle göstereyim ben size. E, ekran yerini kestim. Ekranı bu şekilde oturttum buraya. Sıfır olacak şekilde. E, şu yan tarafa F konnektörünün rahat çıkabileceği bir yer yaptım. E, şu boşluktan bizim e, göz ve H D M I'miz çıkacak. Birazdan montajını yaptığımda zaten detaylı bir şekilde yine göstereceğim ben orayı size. Artı e, şuradan hoparlörü şuraya yapıştırdım bakın. Hoparlör burada. Kabloları da geliyor buradan. Daha önceki videoda bahsettiğim ses kartından geçiyor. Burada görüntü ucumuz var. Görüntü ucumuz boşta. Bir de besleme ucumuz boşta. Diğer kablolar zaten yerine bağlı. Receiver'ımız bu şekilde. Ee, güç bataryamı buraya sabitledim. Bataryam için şarj yeri burada. Ee, bataryamı kullanacağım e, kablo uçları burada. Şurada bahsettiğim kamera, B N C ve Power'ın kabloları burada bu şekilde. Şurada. Burada da ekranımın uçları var. Ekranımın uçları burada. Ee, şurada da yine benim e, açma kapama anahtarım. Şurada açma kapama anahtarım var şurada. Burada da komütatör anahtarım var. Bu komütatör anahtarla kameraya veya receiver'a geçiş yapacağız. Bunu onun için koyduk. Üç konumlu bir anahtar. Açma kapama anahtarı iki konumlu. Bu şekilde. Ön önce sıfır konumlu alıyorum ben şunların ikisinde. Evet. Ne yapıyorum? Ee, fark etmez. Herhangi bir tanesini alıyorum. Bunu artıyla birleştiriyorum. Şimdi benim artık e, artım burada. Eksim de burada oldu. Eksi henüz bir herhangi bir şey bağlamadım. Şu komütatör anahtarın, yani komütatör olarak geçici olarak kullanacağım şu anahtarın bağlantısını yaparım, yapalım. Bakın arkadaşlar şu e, şeyin kabloları. E, gördüğünüz gibi aşağıdan geliyor. Ekranın kabloları. Ekranın kablolarından şunlar beslemesi, bu da görüntü girişi demiştim. Şu görüntü girişini şöyle çevireyim. Şu e, üç konumlu anahtarın orta ucuna giriyorum. Daha sonra bakın e, diğer e, kameranın sarı kablosunu da e, üç konumlu anahtarın alt veya üstü fark etmez. A V çıkışındaki e, video ucumuz var ya, onun kablosunu da alıyorum. Bu üç konumlu anahtarın diğer bacağına. Tamam. Şimdi bakalım geriye ne kaldı? Şöyle tutayım. Geriye ne kaldı? Geriye şurada bir artımız var. Anahtarın çıkışı. Şurada bir eksimiz var. Burada kameranın beslemesi. Burada ekranın beslemesi. Burada da receiver'ın beslemesi var. Şimdi bunların önce eksi uçlarını Geriye benim gördüğünüz gibi e, artı uçlarım kaldı. Artı uçlarım kırmızı pilden gelip anahtara giriyor. Anahtarın çıkışını da bu artıya bağlıyorum. Receiver'ımızı yerine monte edeceğiz. E, sökerken receiver'ı kutusundan şu pulla şu vidayı atmazsanız burada kullanıyoruz bakın bunları. Evet. Bakalım kapağımız güzel oturuyor mu buraya? Hiçbir yere değmeden oturması lazım. Evet, bu şekilde kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da anten girişimiz mevcut. Evet, anten girişimizi bağlıyoruz. Çalıştıralım. P A F yazısı geldi. Şu an uyduda. Görüntümüz geldi arkadaşlar. Mini T V'mizi. Görüntüyü şöyle göstereyim. Komütatör kısmı. Komütatör anahtarı bakın şu açma kapamaydı, bu da komütatör. Bunu bastığım anda mavi ekran geliyor. Neden? Çünkü kamera şu an için bağlı değil. Ee, kameramız da burada. Kameramızı da bağladık. Gördüğünüz gibi kamera görüntüsü de ekrana gelmiş oldu. Kameramız da çalışıyor. Buradan T V'ye geçtik. Kameraya geçtik. T V'ye geçtik. Kameraya geçtik. Gözümüzü takalım yerine. Taktık gözümüzü. Kanal değiştiriyorum şimdi. Evet, şu an T R T birdeyiz. A T V. Sesini açalım. Sesini kıstım. Şu görüntü diyafonun içerisindeki şu siyah şeridi kullanaraktan buradaki görüntüyü biraz düzeltmek istiyorum. Şu metaller görüntüsünü istemiyorum. Ee, onun haricinde ne yapabilirim? Hani aslında tuşlu bir şey olsaydı, receiver olsaydı, kumanda veya göz kullanmak yerine işte burada kanal değişimi, ses arttırma, azaltma gibi tuşları da buraya çıkartıp buradan da kontrol edebilirdik bunu. Çok daha iyi olurdu. Ama şimdilik proje bu şekilde çalışıyor. Stabil, hiçbir sıkıntı yok. Sesini tekrar açayım.
Evet, görüntü fena değil arkadaşlar.
Bazen insanları inandıramıyoruz. Sen söyle öyle ya.
Sizi tatmin eder etmez bilmiyorum.
Özellikle burada var ya.
Videomuzun böylelikle sonuna gelmiş olduk.
Bu çünkü biraz mesela ben Emre, yani.
Herkese iyi günler.